Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün size 2022'de okuyup çok sevdiğim 7 tane deneme ve anı türündeki kitapları anlatacağım. Bu tür, yani genel olarak kurgu dışı benim okumaktan en çok zevk aldığım tür. O yüzden de bu video için çok heyecanlıyım. Özellikle 7 sayısını seçmedim. Gerçekten okuduğum kitapları şöyle bir eleştiri gözüyle baktım ve 7 taneyi anlatmak istediğime karar verdiğim için bu kadar kitap seçtim. Şimdi hemen ilkiyle başlıyorum. İlki Nilay Örnek'ten Bütün İyiler Biraz Küskündür kitabı. Bu kitabı iki tane kitapla anlatacağım. Kitabın nereye düştüğünü göstermek için benim gözümde. Bir skalada, yani iki ayrı uca iki kitap koyacağım. Birinci uca koyduğum kitap Mine Urgan'dan Bir Dinozorun Anıları. Onu geçen videomda anlatmıştım ve şey demiştim. Bir büyüğünüzle oturup hayat üzerine kaliteli ve eğlenceli bir sohbet ediyorsunuz o kitapta. Bir uçta böyle bir şey var. Bir uca da Gülse Birsel'in Gayet Ciddiyim ve Hala Ciddiyim diye iki tane kitabı vardı. Ben bunları ortaokulda ya da lisede okumuştum. Yani eski kitaplar. Mizah ağırlıklı kitaplardı. Günlük hayatı anlatıyordu aslında. Günlük böyle değişen hayatlarımızı diyeyim. Bu kitap bence ikisinin böyle tam ortasına düşüyor. Çok kaliteli, böyle naif, nazik bir sohbet. Bir yandan böyle sizi güldürüyor, düşündürüyor. Bir yandan çok güzel hayatlar öğreniyorsunuz. Çok güzel hikayeler, yerler ya da bakış açıları. Okuması böyle keyifli, sizi de böyle besleyecek, size iyi gelecek bir kitap bence. Genel olarak da çoğu insanın severek okuyabileceğini düşünüyorum. Benim de 2022 listeme hemen girdi bu kitap. İkinci kitabıma geçiyorum. İkinci kitabım Can Kozanoğlu ve Mirgün Cabas'tan Bıçkın ve Ağlak. Bu bir söyleşi kitabı. Mirgün Cabas Can Kozanoğlu ile bir söyleşi yapıyor ve bunu yazıya döküyorlar. Can Kozanoğlu benim okumaktan, dinlemekten keyif aldığım bir figür, sevdiğim bir kişilik diyeyim genel olarak. O yüzden kitabı okumak beni çok besledi, bana çok iyi geldi. Kitabı böyle iki şeyde anlatacağım. Kitabın neden bahsettiğini anlatayım ilk önce. Bu aslında Türkiye'nin yakın geçmişini anlatan bir söyleşi. Böyle 80'lerden başlıyor. Genel olarak tabii ki siyasi şeyin üzerinde, ortamın üzerine inşa edilerek, onları anlatarak aslında Türkiye'nin böyle değişen kültürünü ve yaşam tarzını anlatıyor. Ve böyle çok farklı noktalara parmak basıyor. İşte yemek de var kitapta, pop müzik de var, işte arabesk müzik de var ya da işte siyasi şey değişen yapı da var. Böyle aralığı geniş olan bir kitap. Biraz da Can Kozanoğlu'nun hayatını da öğreniyoruz aslında. Geçmiş kitapların hakkında yorumlarını da öğreniyoruz. Çok güzel, keyifli bir kitap bence. Eğer Türkiye'nin böyle yakın tarihine dair bir şeyler okumak istiyorsanız eğlenceli şekilde ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Biraz kalın bir kitap. Yani çok kalın olmasa da ince değil. Ama kolay okunuyor, akıcı bir kitap.
Bu kitabı hissettirdiklerini iki cümlede anlatacağım ve bu aslında Mirgün Cabas'ın cümleleri. Benim için kendisi söylemiş. <laughs> Çok iyi olmuş. Bir tanesi şunu söylüyor. Can Kozanoğlu şunu yapıyor diye anlatıyor. Böyle birbirinden çok alakasız farklı şeyleri alıp birleştirip ortaya böyle yeni ve aslında çok anlamlı bir şey çıkarıyor. Gerçekten tüm böyle sohbetlerinde, düşüncelerinde size geçirdiği his, ya bana geçirdiği his bence bu. Çok güzel bir özet. Bir de şunu söylüyor. Böyle hani bazı şeyler olur ya işte ne bileyim oyunlar, filmler, kitaplar ya da bir şey yani bir gördüğünüz yaratılmış bir şey. Böyle size böyle çok böyle basit ve akıcı ve doğal gelir ve dersiniz ki onu gördüğünüzde bunu ben de yaparım. Hani o kadar bir basitliktedir ama hani arkasında aslında çok büyük bir şey vardır onun o kadar basit olmasının sebebi olarak ya. Mirgün Cabas da diyor ki Can Kozanoğlu'nun yazısı, ya bir kitabı için söylüyor bunu. Okuduğunuzda, duyduğunuzda bunu ben de yaparım dedirtecek. Bunu ben de yazarım dedirtecek ama aslında sizin de yazamayacağınız bir şeyler çıkarıyor ortaya gibi bir ifade kullanıyor. Gerçekten böyle benim de hissettiğim tam olarak bu. Sanıyorum onu böyle hani etkileyici bulmasının da çoğu insanın nedeni bu diye düşünüyorum. Bu kitap da böyle o hissi veriyor zaten. İlgililerinin seveceğini düşündüğüm bir kitap. Şimdi iki ayrı kitabı anlatacağım. Birisi Çalışmanın Mutluluğu ve Sıkıntısı, birisi de Seyahat Sanatı. Alain de Botton'ın ikisi de. Alain de Botton benim böyle aşırı aşırı sevdiğim bir kişilik diyeyim. Böyle modern bir bilirkişi olarak görüyorum kendisini. Düşünceleri, yazıları çok ilginç ve çok da güzel geliyor bana genel olarak. Her şeye dair düşüncesini merak ediyorum. İlk önce Çalışmanın Mutluluğu ve Sıkıntısıyla başlayayım. Bu kitabı merak etmemin sebebi aslında tam olarak Alain de Botton'ın çalışma hayatına dair görüşlerini merak etmemdi. Ve böyle işte çalışmaya daha iyi bakabilir miyim gibi <laughs> bir şey düşünüyordum. Ya çalışmayı seviyorum genelde ama meslek yapıyor olmak bazı noktalarda sıkıcı, bazı noktalarda zorlayıcı ve bazen o zorlayıcılığı daha böyle göz önünde olan anlar oluyor hayatımızda. Belki böyle uzun dönemler oluyor. Biraz ona iyi gelir mi diye aslında merak ettim. Gerçekten geldi. Böyle yine aslında her kitabında ya da her böyle düşünüşünde olduğu gibi böyle bizim bir insan olduğumuzu bir hatırlattı bana. Genel olarak bu kitap neyi anlatıyor? Farklı meslek gruplarından insanların günlük hayatlarını ve o mesleğe yaklaşımlarını ve o mesleğin hayatlarını nasıl etkilediklerini genel olarak bir böyle günlük hayat okuyoruz aslında ama meslekler üzerinden. Ve çok fazla farklı meslek var. İşte şey var mesela roket bilimi var, lojistik var, işte taşımacılık var, ressamlık, uçakla ilgili bir şeyler, kariyer danışmanlığı. Böyle çok farklı meslek gruplarına sokuyor sizi.
Farklı bir göz ediniyorsunuz bu kitabı okurken. Bir de gerçekten çalışmaya daha böyle gerçekçi, yani tüm kitaplarında bence verdiği bir his, gerçekçi bir insanlık size veriyor. Bu kitapta da onu çalışma hayatı üzerinden yapıyor. Meraklısının yine çok seveceğini düşündüğüm bir kitap. Bu kitap da çok ince bir kitap değil ama zaten böyle şey, hani böyle resimler var içinde güzel güzel farklı meslek gruplarına dair. Ve böyle bölüm bölüm. O yüzden okuması da çok zevkli. Yarım bırakılarak da okuyabilir işte. İki meslek okursunuz, sonra araya başka kitap alırsınız falan. Böyle genel olarak Alain de Botton'un bu kitabı da, yani iki kitabı da biraz deneyim kitapları oldu. Anlatımını da çok sevdim. O yüzden bu listeye almak istedim. Diğer kitap da Seyahat Sanatı. Seyahat Sanatı'nda da hakikaten seyahatin sanatını anlatıyor diyebilirim. Böyle sizi farklı yerlere götürüyor ve bu götürdüğü yerlere bir sanatçıyla birlikte götürüyor. Onun hayatıyla o gittiği yeri bağdaştırarak anlatıyor. Böyle aşırı güzel bir deneyim. Tam pandemide okunması gereken bir kitapmış. Hiçbir yere gitmeden aslında bir yerlere gidip gezdiğiniz bir kitap. Benim seyahate aşırı bir ilgim yok. İşte orayı göreyim, burayı göreyim, merak ediyorum falan gibi değil. Yani kültür noktası beni çekiyor ama böyle gidip görme, bir seyahat merakım özellikle yok. Ama beni bile çok çekti bu kitap. Bir de hele seyahate meraklıysanız, böyle sizi çok besliyorsa seyahat etmek, siz çok çok seveceğiniz bir kitap olacak bence. Gerçekten hem duyguları çok yoğun hissettiğiniz, böyle bir manzara gördüğünde hissettiği şeyi size böyle direkt geçirebilen, anlatımı da çok güzel olan bir kitap. Bunu da tavsiye ediyorum meraklılarına. Şimdi bir sonraki kitabım. Şunu sona bırakacağım. Şununla devam edeyim. Düşünce Gücüyle Tedavi. Bu kitabı ben aslında böyle bu listeye almazdım. Yani kitap böyle beni aşırı çekti, aşırı merakımı cezbetti ve çok işte akıcı ve hızlı bir şekilde okudum falan. Öyle bir kitap değil. Sadece bana verdiği bir bakış açısı var ve onu çok sevdim. O yüzden bu listeye aldım. Çoğu insan da bence okursa sanki aynı bakış açısı geçecekmiş gibi düşünüyorum. Şimdi o bakış açısını hemen söylüyorum. Şu, bir tane video izlemiştim. TED'de galiba. TED konuşmasıydı. Ve şey diyordu o videoda, hani biz aslında günlük bakım ihtiyaçlarımızı düzenli olarak veriyoruz kendimize. Fiziksel bakım ihtiyaçlarımızı. İşte dişlerimizi her gün fırçalıyoruz. Ne bileyim, banyomuzu yapıyoruz belli periyotlarda. İşte bir yerimiz kesildiğinde orayı temizliyoruz ve bir yara bandı yapıştırıyoruz belki. Bu fiziksel ihtiyaçlarımızı yapmamız konusunda gayet gelişmişiz. Ama psikolojik ihtiyacımızı karşılamakta ve bunu düzenli psikolojik bakımımızı yapmakta o kadar gelişmiş değiliz. O kadar bir farkındalığımız yok. Aslında bizim hele ki böyle hani çılgın bir modern çağda yaşadığımız bir dönemde her gün gerçekten nasıl dişimizi fırçalıyorsak psikolojimizi de böyle beynimizdekileri de bir tık Temizleyip öyle hani ne ya yatağa girmek ya hani öyle güne başlamak, bir şekilde o temizliğimizi de yapmak gerekiyor gibi bir şeydi. Onu anlatıyordu videoda. Ve bu kitap bana onu böyle çok somut olarak geçirdi. Size çok güzel bir bakış açısı getiriyor. Aslında düşüncelerinizin, psikolojik yapınızın hayatınızı ne kadar etkileyebileceğine dair ya da aslında onları nasıl kullanabileceğinize dair güzel bir kitap. O yüzden ben bu listeye almak istedim. Bana böyle bir bakış açısı kattığı için. Bir sonraki kitap Edebiyat Terapi. Bu kitap neyi anlatıyor? Yine aslında Alain de Botton'ın Seyahat Sanatı gibi birazcık. Burada da farklı yazarların hayatlarına gidiyoruz ve farklı yazarların hayatlarının, yazarımızın o aslında yazarlarla ilişkisinin onun hayatına nasıl geldiğini, o yazarlarla nasıl bir ilişki kurduğunu dinliyoruz, okuyoruz. Bir de aslında farklı farklı yazarların hayatlarına böyle daha derin bir pencereden bakıyoruz. Ben çok sevdim. Herkesin seveceğini düşünmüyorum bu arada. Bence böyle çok kolay okunan, herkesin okuyabileceği, ya herkesin okumaktan hoşlanabileceği bir kitap değil. Ama edebiyata merakı olanlar, psikolojiye biraz belki merakı olanlar ya da böyle kendini çözmeye çalışan, kendiyle dertlerini çözmeye çalışan insanlar diyeyim, sevecektir bence. Bu kitabı da bu arada merak edip almamın sebebi kitap tasarımıydı. Duygu Yegül yapmıştı bu kitabın tasarımını, dış kapağını yani. Ben Duygu Yegül'ü çok severim ve çok böyle severek takip ederim. Bir reklamcı, çok da başarılı bir kadın benim gözümde. O yüzden çok merak ederek almıştım. Bir de böyle çok paylaşıyordu işte Mine Özgüzel'den bazı sözleri falan. İyi ki de alıp okumuşum. Bana çok iyi geldi. Mesela ilk videomda anlattığım Kafka'dan Babaya Mektubu ben bu kitapta görüp merak edip okumuştum. İyi ki de okumuşum dedim sonrasında. Güzel bir kitap. Edebiyat meraklılarına ve belki işte biraz psikoloji ve kendiyle ilgili kafa yormak isteyenlere, konularla kafa yormak isteyenlere önerebileceğim bir kitap kendisi. Deyip son kitabıma geçiyorum. Son kitabım çok minnoş bir kitap benim gözümde. Elif Türkölmez'den Her Şey Geçer. Bu Elif Türkölmez'in Instagram postlarından oluşan bir kitap sanırım. Ben Elif Türkölmez'in Instagram postlarını aşırı severim. Bana çok iyi gelir. Genel olarak kadının kendisi de bana <laughs> çok iyi gelir. Sanıyorum bir gazeteci Elif Türkölmez Eskiyer. Instagram'daki adı yine kendi ismiyle Elif Türkölmez ama eskiden sanıyorum Sefertası Moda'ydı. Ben o zaman takip etmiyordum. Bir arkadaşım sayesinde takip etmeye başladım ve bana çok dokundu. Böyle bazen kendinizi çok kötü hissettiğinizde falan açıp bir postunu bile okusanız böyle sizi hayatla o bağınızı tekrar kurmanıza yardımcı oluyor. Kalemi bence çok güçlü, anlatımı çok güçlü, çok minik şeyleri anlatıyor. İşte bir yaprağın düşmesi atıyorum. Ama böyle bir şiirsel ve ağır şekilde değil. Çok insani ve gerçekçi bir boyuttan sizi Böyle nazikçe bir yerlere götürüyor ve kendinizle ve insanlıkla tekrar bağ kurmanızı sağlıyor bence. Ben çok seviyorum. Bunu da böyle çok kötü bir döneminde okumuştum. Hani böyle hayatla çok büyük bir bağım o dönemde yoktu. Böyle çirkin hissediyorum yani genel olarak tüm şeyi, <laughs> hayatımı. Karamsar bir bakış açısına sahip olduğum bir dönemde. Ve böyle bunu başucumda tuttum gerçekten. Sürekli böyle açıp bir iki hikaye okudum. Bir iki işte yazı okudum. Ve bana çok iyi geldi. En sevdiğim yazısı da Ayla'ya geldiler. <laughs> Böyle gerçekten benim böyle bazen gelirler ya insana. Çok kötü hissedersiniz ve böyle aynı zamanda çok saçma hissedersiniz. Tam olarak böyle onu çok güzel özetleyen bir yazı. Hatta sonunda da bunu bu arada çok komik bir şey ama ağlamadan anlatmakta zorlanıyorum genelde insanlara. Yazının sonunda şeyi örnek veriyor tam olarak böyle benzetmek için. Bir tane otobüs şoförü videosu var. Şoför diyor ki şeylere, yolculara <laughs> psikolojim bozuldu, lütfen otobüsten inin. Yani <laughs> tam olarak böyle çok güzel bir anlatım gerçekten o Ayla'ya geldiler yazısı genel olarak insanın duygu durumunu anlatmak için. Ama kitap da böyle bir sürü yazıyla sizi böyle iyileştiren, size çok iyi gelen bir kitap olur. Eğer siz de böyle kötü döneminizde elime alıp bir şeyler okuyayım ve bana iyi gelsin diyorsanız bu kitaba bakabilirsiniz ya da Elif Türkölmez'in postlarını açıp okuyabilirsiniz. Eski postlarını bu arada, bu aralar genellikle gerçi hikayesini paylaşıyor ama astrolojiyle ilgili şeyler paylaşıyor. Benim çok ilgim yok ama yine hani böyle fal gibi takip ediyorum, onu seviyorum. Çok ilgim ve bilgim yok ama hani onu da seviyorsanız astrolojiyi size iyi gelebilir. Genel olarak tüm anlatmak istediğim kitaplar böyleydi. 7 tane kitap değil mi? 2, 3, 6, 7. Evet. Burada sizin de okuduğunuz, sevdiğiniz varsa ya da böyle benim seveceğimi düşündüğünüz kitaplar varsa bana önerebilirsiniz. Bundan sonra kurgu türündeki kitapları anlattığım bir video yükleyeceğim. Yine 2022'de okuduğum ve çok sevdiğim. Böyle umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.